Ananı sikeyim.
Sen?
Kolay gelsin beyler.
Ne yapıyorsun kardeş?
Arabayı niye yakıyorsun lan?
Nasılsınız?
Uzaklaş.
Tamam reis.
Kral sen yanmışsın herhalde ya.
kızma ya. Yandık kanka ya, ameleyiz biz. Kanka sen benim arkadaşa niye vuruyorsun kanka?
Öbür arabaya binecek.
Sen benim arkadaşa vurmasana.
Oğlum bak seni var ya döverim ha. Seni pis ederim oğlum.
Birader ayağını
Benim arkadaşa vurma lan. <laughs> Aferin. Oğlum çocuğu, çocuğu rahat bırakın lan.
Neredesiniz siz?
<laughs> Oğlum çocuğu rahat bırak, çocuğu çocuğu rahat bırak oğlum, çocuğu rahat bırak.
Döv döv döv.
Gel kardeş.
Amını sikeyim.
Vurdum kardeş.
Kanka çocuğu rahat bırakın diye vurdum kanka.
Vurdum kahpe vurdum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kaşmer seni,
Sen bayıltma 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 bayıltma.
Beyler sıkıntı yok, sıkıntı yok.
kaşmer seni buraya gel lan.
Neredesiniz oğlum onu söyleyin.
Kasabanın yanına gel, dövüyor bizi.
Gel lan buraya kahpe.
Sıkıntı yok beyler, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bak ben.
Ama ben kasaba yolundayım şu an.
Sıkıntı yok kanka. Çabuk gel. O yol ayrımı var ya, yukarı doğru çık.
Oğlum bak dikkat et.
Gel vdm at bunları, çabuk gel <laughs> vdm at.
Geliyorum oğlum.
Sıkıntı yok beyler, adama vuruyorsunuz sandım, adama vuruyorsunuz sandım, o yüzden vurdum.
Gel.
Ne? Güvenilir mi abi?
Buraya gel kardeş gel konuşacağız gel.
Kanka adama vuruyorsunuz zannettim, o yüzden vurdum.
Kardeş buraya gelir misin?
Şu.
Buna mı güveneceğiz yani?
A agresif agresif.
Geldim kanka, sıkıntı yok.
Ha pardon.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ha vurmayın şey yapın.
Gel kardeş vurmayacağız gel şuraya gel.
Tamam oğlum, benim çocuğu dövüyorsunuz zannettim ya, o yüzden vurdum.
Gel. Ne çocuğu oğlum?
Lan bu çocuk mu lan?
Senin çocuk, senin kaç tane çocuğun var bu kadar amına koyayım?
otuz yaşında adam kardeş.
Lan size demiyorum oğlum, benim arkadaşı diyorum, dövüyorsunuz zannettim, o yüzden vurdum diyorum.
Hı hı.
Bu mu arkadaş?
Aynen.
Allah V D M'ci geldi.
Adam adam
Az daha yiyorduk ha.
Oğlum ne diyorsun kanka, o osi konuşma.
diyor ki
Hastanede tanıştık hastanede.
Lan mı?
adam diyor ki hastanede tanıştık.
Tamam işte arkadaş olduk işte.
Arkadaş olduk işte de.
Kardeş yoluna bak.
Lan deme baba.
Ha.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Hayırdır la, bu bize iş mi koyuyor beyler? Şşş.
Bu kim bu?
Hayırdır baba.
Beyler.
Beyler.
Sıkalım mı?
Gay galiba.
Lan. Ramazan
Arkadaş olduk amına
Var
geri git,
koyayım.
mı?
vdm at Ramazan, vdm at hepsine.
Beyler arabaya atlayın gidiyoruz. Arabaya atlayın gidiyoruz.
on saniyede erkekler amına.
Gidiyoruz. Atlayın benim arabaya gidelim. Takıl
V D M mi atayım?
Çabuk vdm çabuk çabuk arabayı ince, çabuk çabuk arabayı
Beyler hadi.
Atla atla atla.
Şehre,
biniyorlar çabuk.
Gidiyoruz.
Oğlum geç kaldın ya, geç kaldın.
şehre gidiyoruz hadi.
Kucaklan
Omuzlasın biri. Biri
Yarrağını
beyler kucakla.
Yapacak bir şey yok oğlum, ne yapayım?
sikerim seni Allah. İnin.
omuzla omuzla.
Kucakla kucakla kucakla.
Omuzlayın. Omuzlayın.
Kanka ben omuzlamayı bilmiyorum, nasıl omuzlanıyor?
Kucaklayın beyler. Gel kanka ben kucaklayayım.
Gel gel. Gel kucağıma bin.
İnin ben hallet.
Tamam.
Sürücü alsın işte.
Gel.
Ha böyle bu bize iş koyuyor ha.
Kardeş biri de şu libe binsin ya.
Bana niye vurdun lan?
Dur dur dur. Yok.
Alıp hastaneye götüremiyor mu? Kaldıramıyor mu?
Götürüyor da götürmezler.
Götürüyor da para lazım. Para lazım. Bir de herkes troll ya.
Hastaneye benim param yetmedi amına koyayım.
Hem para lazım hem de götürmezler.
Troll oğlum millet.
Vallahi bu şehrin non var ne bekliyorsun ki amına koyayım.
Buradan şimdi bir tane araba bulsak güzel. Güzel olur ha.
Beyler dümdüz gireyim mi böyle aşağı doğru?
Girsene kanka, suya uçsana.
Kemerleri bağlayın.
Ha soldaki
Kafa, kafalama
Suya uç.
Kemerleri bağlayın.
geç.
soldaki. Soldakini alalım beyler.
Şuna laf atalım, laf atalım.
Evet.
Sağa çekelim.
Kanka benim gözler gitti ya.
Yetişmiyoruz ki amına koyayım.
Suya uçsana, birden atlayak.
Yok.
Hayır hayır yapma yapma.
Oo millet burada lan. Allah.
Kardeş ani fren yapılır mı öyle? Öyle ani fren yapılır mı?
Kardeş önüne baksana ya.
Kusura bakma kardeş.
Oğlum ne vuruyorsun lan? Şş, ne vuruyorsun? Amına kodumun oğlu seni.
Oğlum dövüşmeyin dövüşmeyin. Dövüşmeyin beyler.
Oğlum sen...
Hem yumruk atıyor hem dövüşmeyin diyorum kardeş.
Ayrıl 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 ayrıl.
Ayrıl.
Polis abi bize vuruyor ya şu yeşilli ya.
Bana ne vuruyor amına.
Bize vuruyor abi ya.
Çıkın lan.
Araçtan in.
Cumhuriyet sağlamışlar.
Ya durduk yere vuruyor, sikeceğim ya.
Ben kavgaya karışmadım ya.
Abi siyahiyim diye bana ırkçılık yapıyorlar ya.
Ben kavgaya karışmadım memur bey.
Ben de karışmadım, bana yumruk geldi ya.
Sen neden ağzını bozuyorsun?
Siyahiyim diye amına koyayım.
Allah.
Vallahi polis bey kusura bakmayın küfür ettiğim için de.
Bodycam açık. Bir daha olmasın böyle şeyler.
Küfür ettiğim için küfür ettiğim için kusura bakmayın polis bey ama yani sırf siyahiyim diye şu yeşilli arkadaş bana vurdu ya.
Evet şu arkadaş.
Araba üstümüze kırdı memurum.
Tamam.
Harbi ya bak.
Aynen.
Beni oradan ön koltuktan gördü tamam mı siyahiyim diye.
Herkes şikayetçi mi arkadaşlar?
Evet evet.
Ya ben şikayetçiyim ya, benim canımın bir değeri
Ben de
Ben kavgaya
Tamam.
yok mu?
karışmadım.
Kral gözünle gördük.
şikayetçiyim. Yeşilden şikayetçiyiz.
Kavgaya karışmadığım halde bana vurdu ya.
Yani bak bu çocuk bak siyahi.
Anlaşıldı.
Ben şikayetçiyim.
Irkçı komiserim o pislik.
Ya ırkçı yani, böyle yapılır mı ya?
Ne haber maymun?
Ben de nefsi müdafaa bir tane vurmuş olabilirim.
İyi.
O da nefsi müdafaa yani.
İyi.
Sıkıntı yok yani.
Araba sürmesini de bilmiyor. Ehliyetsiz sürüyor polis bey. Kontrol edin ehliyetini. Yaşıyor polis bey ya.
Vallahi ya.
Yalandan yapıyor suçlu olmamak için.
Oo, arkadaşın üstünde sallama var. Ofiserim bir gelir misin?
Oo bak bize utanmasa bize sallama çıkartacaktı ya o derece.
Oo bak görüyorsun.
Yani tehlikeli bir vatandaş.
Evet siz gelmeseniz siz gelmeseniz bizim ne olacaktı?
Bir benim üstümü arayın bak, tertemizim ben. Benim üstümü ara.
Beni de arayabilirsiniz.
Tertemizim ben.
Ne oluyor lan burada?
Ara beni de ara.
Oğlum adam silah çekti, kaçın lan.
Aa siktir lan.
Be.
Ne vuruyorsun lan orospu seni?
Amına adamın maymunu. Adamı.
Hiko baba, Hiko baba.
<laughs>
Geç şu çantalıyı demek. Sen bizim adama niye vuruyorsun la?
Aşağıda çok insan var.
Kardeş sen, sen bana.
Sen bana niye...
Oğlum ne oluyor?
Beyler
Vurdu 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 vurdu.
İşte la beyler şu çantalıyı da, çantalıyı da bize vuruyor. Çantalıyı döv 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 döv. Ananı sikim arabaya bindi.
aa,
<laughs> Orası bir şey video atacak.
nereye kaçıyorsun lan?
Kanka ayıp ediyorsun ha. Biz seninle doğru konuşuyoruz, sen vuruyorsun.
Doğru, doğru.
Yakışıyor mu?
İn lan aşağı.
Yakışıyor mu?
Zenci.
Zenci mi? Oğlum ırkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Çocuklar bizden korkmayın.
Pardon.
Vurma da kanka zaten
Kral.
Kanka bayılamıyorum ya, çok
tek yiyorum.
O
sıkıntı ya.
Gidek maymuncuk ala.
herife ne oldu ya?
Oğlum ilk önce bıçak alalım lan
Polisin işi yaptı.
Şimdi buradaki
bıçak.
Lan polis sikti
herkes bizden değil mi?
Patla. Onun torpidoyu yoklasana, silah
Evet şu. Döv döv döv. Beyler
Kanka.
vardır belki. Torpidoya bak.
dövün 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 beyler dövün dövün.
Dur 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 dur.
Döv şunu döv.
Kimi dövüyorsun?
Orospu ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Çıpla döv çıpla döv çıpla döv.
Vatan haini, vatan haini.
Döv çıpla döv çıpla çıpla
Vatan
Döv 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 döv
döv döv
haini vur.
bırakma bırakma.
döv döv.
on beş Temmuz'da neredeydin lan? FETÖ'cü seni. Amına oğlum FETÖ'cüsü.
Gel lan buraya amına kodum.
on beş Temmuz'da tiyatro diyor da orada.
Vur lan vur, vur, arabaya binecek. Ananı sikim, hayır.
Gel lan buraya bak.
Vuramıyoruz ya amına koyayım.
Kardeş bana vurmayın.
Bayıldı bayıldı bayıldı. Al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu.
Kardeş ben buraya tutayım.
Dur dur.
Lastik patladı orospu.
<laughs> Kaç kaç lan.
Alın bunu alın bunu.
Dur la ben bırak.
Yeşil
Kardeş bin
Bin arabaya bin arabaya.
araba, yeşil araba.
bin bin. Bin bin bin.
Vurma orospu çocuğu ne yapıyor?
Bin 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 bin. At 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 at.
Dır dır dır. Lan ben, ben bineyim.
La git yeşile bin.
Oğlum sen sen yine bana koymalısın.
Boş yeşile bin yeşile bin koş lan mal.
Ya koşamıyorum, bana ver, bana ver. Ko adam vuruyor kaylar.
Oğlum adam indi amına.
<laughs> Adam vuruyor orospu seni. Orospu seni. Orospu. <laughs> Vur lan vur amına kodumun oğlu.
Oğlum adam neye uğradığını şaşırdı amına.
La bana vurma lan ama.
Vur vur ibine.
Şimdi bu adam az önce kucakta değil miydi? Neden şimdi böyle kahpelik yapıyor?
Kanka.
Bin bin beyler binin. Ölmedi mi bu?
Ölmedi, vur lan vur.
Ulan ezme ezme amına
Kardeş bizim adamlara eziyorsun dur.
Kardeş.
La bana vurma may dayak manyağı oldum amına koyayım.
Vur vur.
Oo beyler kuyut attı ya.
İlk yumruğu attığımda gelme o zaman.
Polis sopacısı mı?
Hoparlörü al.
Kardeş ya iskeleye gel ya. İskeleye gelsen olur mu? Alacağım kardeş. altı tane alacağım.
Senin ben amına koyayım. Duruşa bak ya.
Evet altı kişiyiz şu an.
Kaç kişi olduğunu söylemesen
Tamam otele git al gel. İskelenin arkasındaki Luna Park'tayız tamam mı?
Başka yere çağırsaydık ya.
Nasıl yani? Fiyat şu an yetmiş k demedin mi? Kaç k dedin? elliden verirsin işte tanesini. Ta altmış.
Ha?
Tamam hadi bekliyorum. Gel.
Oğlum sayımızı söylemeseydin keşke.
Geliyor geliyor geliyor.
Dur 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 bak ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Ben de dur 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 bak benim aklıma daha iyi bir fikir geldi.
Ben söyleyeyim mi?
Ben de şimdi para var.
Ne söyleyeyim sana?
Ben istekayı alayım. Bu altı tane getirecek. İlk ben alayım. Aldığım istekayla da bunu döveriz.
Sonra döv.
Hayır sonra üstünü soyarız.
Diğerlerini nasıl alacağız peki?
Parayı da geri al.
Soyarız soyarız soyarız.
İşte bay- baydığımız zaman soyacağız.
Yani yasak şeydi.
Yasak ama yapacak bir şey yok.
gerekiyordu. Ha, yapabiliyoruz muyuz direkt böyle?
Ya yapalım oğlum.
Oğlum şey deriz ya.
Yapak oğlum.
Yapamıyoruz.
Herkes sıra sıra alacak deriz.
Yapamıyoruz.
İlk önce bu arkadaş alırken alır. Sonra döver adamı amına koyayım.
Elini kaldırsana bir, elini kaldırsana.
Bende para var.
Kanka adam bizim para, parayı almaya gitti.
Hoş geldin kardeş.
Onu bekliyoruz.
Hoş buldum, hoş buldum.
Parayı alıp geliyor iskelede şimdi.
Ay, gider misin dostum ya? Evet evet gider misin?
O arabanın o arabanın elliden anlaştık.
Anlaşmıştık reis.
elliden anlaştık altı tane değil mi?
elli demişti.
altı tane elli beş yapsak.
Kanka elli beş dedim, beni benden aldın ama şimdi ya.
Ee,
Tamam elli beş olsun hadi. Bekle şu arkadaş
Tamam, elli beş
Oğlum bak.
gelsin de.
Biz senin devamlı müşteriniz yani öyle düşün. elli yap lan şunu.
Aynen öyle be. Ayağımız
Hadi elli
Bayılıp
alışsın da.
olsun. Hadi elli
Ayağımız
Bayılıp bayılıp
olsun.
alışsın.
Alsın lan sen.
geleceğiz amına koyayım.
Bak bu bu
Bayılıp bayılıp geleceğiz kanka.
Ha geliyor eşek koşa koşa geliyor.
arkadaşının hatırına.
Yaptıralım güzellik.
Senin motoru kaçırdın kardeş.
Sen de bir dakika ya beyler, iş konuşalım bir durun.
Kardeş motorunu deneyebilir miyim ya?
Evet.
Denersin. Dur şey konuşalım bir.
Birader senin ismin ne?
Ticaretimizi yapalım.
Senin ismin ne?
Daha geldi.
Belki elli bizim kardeş.
Fox.
Fox mu?
Fox, sende sadece şey mi
Ben de
Şimdi sen
var?
Show T V.
İstaka var.
Tam biz bir açılak da konuşsunlar.
İstediğinizi de hallederiz. Şimdi bir arkadaşım benim bir şeyin
Bir,
biraz açılın.
dışına çıktı. Gelsin.
Sıra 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 sıra
bir
Biz açılın.
yapalım.
İstekayı halledelim.
ayrılın da sıra sıra alalım.
Aynen.
Sıra sıra. Ben arkadaşlar e,
Aldık mı?
Heh.
aldık, özel konuşmamız lazım ama gelir misiniz?
Kaç tane aldın?
Ne ne?
Biz de alalım oğlum.
altı tane. elli K'ya altı tane aldım ben hepsini.
Harbi mi?
Evet öyle. Ben de bir tanesi sandım da öyleymiş.
Ya. Oha. O zaman tamam.
Ha, iyi lan.
Şimdi
Adamı adam.
İyiymiş amına koyayım.
hepinize sıra sıra vereceğim.
Hadi ver.
Onu da öldürelim, üstündekini alalım amına.
Bir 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 bir.
Evet, dövelim.
Yok lan yok lan
İlk önce ben alayım kardeş.
Beyler
yazık ama.
Evet.
alan açılsın. Alan açılsın.
Tamam.
Bir bana bir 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 bir.
Dur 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 dur. Aha verdim.
Böyle alan açılsın beyler. Bana da var kanka, bana da var.
Oh.
Alan açılsın ben. beş yüz yetmiş bir mi?
Aynen öyle.
Ay bana da ver.
Tamam başka kaldı mı? Bende kalmadı.
Ben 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 kaldım. Ben kaldım oğlum.
Ha.
Adamdan alırız.
Oğlum bu hani ıstakaydı golf sopası amına.
Ka- I D kaç? I D kaç? I D kaç?
beş yüz yetmiş iki.
Beyler siz dövün, ben aldım motorunu. <laughs>
Ne yapacak amına, vur vuracak mı lan?
GoPro aç, GoPro.
Vurmasın oğlum ya, üzüldüm çocuğa.
GoPro aç, GoPro'yu aç, GoPro'yu aç.
Dövek hadi oğlum ya.
Açık açık.
Dövek hadi.
GoPro'yu açın, GoPro'yu.
Açık.
Kardeş ne yapıyorsun?
Döveceğiz döveceğiz.
Dostum ben... Olur olur.
<laughs> Ulan bizim adamı bayılttın salak amına koyayım.
Ses var beyler.
Çal çal çal.
sekiz tane telefon ne amına?
Abi beyler beni hastaneye götürür müsünüz? beş yüz yirmi iki.
elli beş var üstünde.
<laughs> Salak.
Çıksana kanka bir.
Mallar.
Hadi koş.
Nasıl alıyorsun kardeş? Telefon alacağız ya.
Kaç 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 kaç.
Olamıyorum lan.
Motoru başkası alsın ya.
<laughs> Amına kodumun oğlu. <laughs> Amına kodumun oğlu seni. <laughs> Orospu çocuğu nereye kaçıyor? Gel gel gel. Amına kodum. Arabaya bin çabuk, arabaya bin, kaçıyor.
Kaçırma oğlum.
Ona ben bir koymuşum gelişine.
elli, elli iki bin var, elli iki bin var, kaç.
Ez, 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 gördün bak, gördün gördün gördün.
Oo vurdu vurdu.
Gördün solunda.
Kaçma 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 kanka.
Kaçma oğlum, kaçma lan, kaçma lan, biliyorum oğlum.
Kaçamazsın kaçamazsın oğlum.
Biliyorum oğlum, biliyorum, biliyorum, biliyorum oğlum.
Devlette verirsin hesabını. Devlette yedim bak.
Allah.
Kaşar seni kaşar.
Kanka sen bayılmıyorsun, sen hack kasımsın dostum. <laughs> Oo. Amına kodumun oğlu.
Soy onu, soy onu hemen soygun etkileşimlerinden soy kardeşim benim.
Ya yanlış kişi.
İşteymiş.
Benziyor ha, ben de o zannettim.
Hı.
Şu arkada birisi var, dö dövelim mi?
Hı hı.
Hadi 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 hadi.
Doğuyor galiba.
Hadi hadi hadi.
Abicim sen.
Çabuk. Soy soy soy. Kaç. Kaç kaç.
Nesi vardı, nesi vardı, nesi vardı?
Hiçbir şey yoktu kanka.
Çabuk bin çabuk bin çabuk bin çabuk bin. Elindekini koy, çabuk bin. Hadi lan. Çabuk çabuk.
Kaç, kaç, kaç.
Suprası vardı kilitli kanka.
Space.
Bak sağ tarafı ya, onu vur hepsini ez.
Oo, hepsini öldüreceğiz. Dur dur dur.
Hayır, dur, dur, dur.
Dur.
Beyler ne oldu ya?
Geçmiş olsun.
Kimdi o?
Geçmiş olsun.
Niye kenara çektin?
Bey geçmiş olsun.
Ne?
Adam soyuyor abi bu adam adam.
Hangisi lan o?
Beyler beyler inelim dövelim, inelim dövelim, inelim dövelim.
Hay- Hangisi o? Hangisi?
Hepsini mi? Hepsini mi? Hayır hayır.
Oğlum sen hayırlı adamı soyuyorsun lan.
Şu beyazlı benim telefonumu çaldı.
Şşş.
Beyazlı benim telefonu çaldı beyler.
Oğlum sen adamı mı soyuyorsun lan?
Adamı mı soyuyorsun oğlum sen?
Bu mu?
Şşş.
Telefonu mu çaldı?
Beyazlı telefonu çaldı.
Oğlum ver lan adam, şş,
Ben bir şey almadım. Dur bir
Beyazlı telefonumu
adama geri ver.
şey diyeceğim.
çaldı.
Ben.
Evet şu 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 şu.
Ben.
Çabuk. Bana vurdu.
Ezecek.
Yeni geldim.
Doğru söyle oğlum.
Sen mi soydun lan?
Hepsi.
Ben değil, beni soydular.
Ananı
Sen soydun mu?
Beni soydular.
Ha tamam, sen o zaman git.
Kaan gel.
Tamam sen gidebilirsin. İstersen sen de bize gel.
Vallahi iyi olur ya.
Gel gel bırakak seni. Gel.
Sen nereye gideceksin?
Madene gidiyordum, çalışacağım.
Adana'ya mı?
Madene mi?
Madene madene.
Adana Adana.
Adana'ya bırakak.
Adana'ya gir direkt.
Ha bunu şarap satışta döveceğiz tamam mı?
Tamam.
<laughs> Dövün bir anda dedin dövüşün.
Yo, Ahmet döv, sen döv, ben karışmıyorum. Sana videoya şey.
Kanka dur dur.
Zaten. Durdum.
Bizim şimdi adamlar gelecek buraya.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Soyacağız onları.
Ha.
Seni soymayacağız, bekle sen.
Tamam.
Senin üstünde bir şey yoktu değil mi?
Yok, telefon da yok.
Tamam dur bekliyoruz. Geliyor mu Robin?
Ne?
Geliyor mu kanka? <laughs>
Tam benim de.
Soyun, soyun, soy, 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 soy. Alperen soy.
Büyük ihtimal gelmez ama.
Bekle. Merhaba. Merhaba. Emlakçı mı lazım? Ee, ben sana konum atsam gelebilir misin?
Konser konser alanına git, konser alanına.
Ka tamam kanka. Bekle. beş saniye sonra atacağım tamam mı?
Ne kadar vardı? Ne kadar vardı?
Ona göre para alayım da.
Ne kadar var?
Ne diyor lan?
Kaç kişisiniz siz ya? O kadar kişi misiniz amına?
Atma o zaman, siktir et.
Ha, tamam kanka. Ben şimdi sana şey atacağım. Konum atacağım. Kimseye bak. a- Takip edilmeden gel. Tamam görüşürüz.
Çok önemli be.
Gizli de gizli de.
Nerede oğlum ilk önce arabayı görsünler beni görmesinler amına koyayım.
Ya bence Alperen yapmalı ya. Ama sen konuştun oğlum. Senin yapman lazım.
Tamam ben yaparım yapmam demiyorum ki.
Görsün oğlum, senin üstünde kıyafet falan var zaten.
Orospu çocuğu ben böyle mi görsün?
<laughs> Tamam, bir sıkıntı yok işte oğlum. Zenci tarzı. <laughs>
<laughs> Yüzüm zaten Gargamel'e falan benziyor orospu çocuğu.
Ben ben konuşayım o zaman bak. Ben direkt böyle ineceğim, tamam mı? Dalacağım direkt.
Şeyini... Hayır hayır dur. Ben konuşayım ondan sonra.
<laughs> Evet evet. Sen kanka elini kaldır ya da direkt beyzbol sopasını çıkar, ben direkt ineyim, tamam mı? Döveceğin zaman.
Bak bekle ben konuşayım parayı alınca inin.
Tamam tamam, <laughs> parayı alınca direkt patlıyoruz.
Hayır ama gerek yok. Öldürek soyak amına.
Oğlum parayı garanti alalım da.
Hayır hayır, ilk önce bir güvensin, konuşsun bu. Parayı bir alalım.
Merhaba beyler.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Şimdi ne kadar vardı sizde beyler?
Ahmet in.
Efe sen bana parayı ver.
Alo.
Ahmet'i döve, direkt döve. Direkt döve.
Hayır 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 hayır, parayı alacak.
Hayır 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 dur.
Bende de
Ramazan'ı bekleyeceğiz.
Tamam gelin. Bir bagajın buraya gelin de paralar burada çünkü. Ne kadar ilk önce bir paraları görebilir miyim?
Efe sen ne kadar var?
bende dört yüz doksan dokuz K var.
Ben dedim.
Tamam ver sen adamı.
Sende ne kadar var kanka?
Kanka bende e, yüz doksan dört bin var.
Tamam ver dostum.
Vereyim.
Ya da bin kaçalım mı direkt? Ya öldürelim öldürelim.
<laughs> Dur, öldürelim oğlum, üstünde para vardır.
Başka bir şeyler vardır üstünde.
Bana ver kanka.
Verdim.
Size biraz kıyak geçeyim de.
Beyler inin, inin diyeceğim tamam mı?
<laughs> Hadi.
Tamam. Bir, biraz kıyak geçelim de.
Ben size biraz daha fazla para vereceğim, merak etmeyin. Bir dakika şuradan.
Hadi in, hadi bura bura hadi.
Dur bekle.
Hadi, hadi. Çok heyecanlandım.
İn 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 in. Amına koydum.
Selamın aleyküm. Selamın aleyküm.
Aa amına soktuklar.
Oğlum siz hayırdır la kara para aklıyorsunuz ha? Biz polisiz.
Oğlum adam da hiçbir şey yokmuş, telsiz falan.
Bunda kırk K var, bunda kırk K var.
<laughs>
Gel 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 bin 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 bin.
Soydun soydun.
Bin bin soydum soydum.
Oğlum dur, arabalar açık mı?
Gel öbürüne bak.
Ya siktir et arabayı, bin buna.
Ah ben mi yedim lan?
Kanka bin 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 bin, hadi gidiyoruz.
Ne oldu lan? Yürü yürü.
La sür!
Yürü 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 yürü.
Sakin ol kanka.
<laughs> Kanka.
Ne oldu lan? <laughs> Beni burada alın.